Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Bıçaklama videosu 01. Bu tabi kanlı. Bu kanlı olacak, şey olacak çünkü bu. Ne olacak lan bu? Bu bıçak olacak. Yani devam hadi. Hadi başlayalım. Oğlum, onu bugün savaş varmış lan mahallede. Ha. Savaş varmış bayağı. Ama vallahi bayağı savaş varmış. Oğlum ne savaşın varmış lan? Ben o savaş yener lan. Yürü lan, savaşa gidiyoruz hadi. Lan hadi yürü lan. Oğlum kim savaş varmış lan, nerede? Aha. Suda. Lan senin ben... Kanka neredesin? Oğlum neredesin lan? La oğlum kim benim kankamı? Oğlum kim benim kankamı dövüyormuş lan? Ben onu dövmez miyim şimdi? Allah'ım sana meteor göndereceğim. Oh! Lan. Lan ben şimdi seni dövmedim mi? Ha, ben şimdi seni dövmedim mi? Ha, böyle olacaktı zaten işi. Üstümde kanlar var, bıçakta kanlar var. Bu kan nereye gidecek ya? Üstümde kanlar var. Bıçakta kan var.
O kim lan? O kim oğlum? Döveceğim ben onu. Lan? Lan? Oğlum arkadaşımı öldüren kişi. Lan şimdi ben senin dayağını yemedim mi?
Getir bir. Ahmet Turan.
Öleceksin lan.
Aynen.
Oğlum.
Sana geliyordum. Telefona cevap vermeyince
Oğlum üstümde kanlar var. Bu ne ya?
Nereye gidiyorsun?
Oğlum üstümde kanlar var. Çok da kan var. Of.
Ha.
O hayat böyle, başka bir şey değil. Hayat böyle yani, başka bir şey değil. Hayat böyle. Başka bir şey değil.
Aşağıya doğru gelirim bakalım.
Çıkartalım şunu da.
Saat kaçta gideceğim? Kaçta gideceğim? Ha, erken gitmeyeceğim yani. 3.30-4 gibi mi? Erken değil mi?
Artık tek kaldım. Başka bir arkadaşım da yok.
Akşam
Hepsi öldü. İş böyle. Herkes öldü yani. Tek ben kaldım. O da hayat kurtaran da bendim.
Hmm.